Barınmaya dair de haber aktaralım. Kiralara %25 zam sınırı getiren düzenleme geçtiğimiz hafta yürürlüğe girdi. 1 Temmuz 2023'e kadar yürürlükte olacak. 2 Temmuz 2023'te de sınır kalkacak. Durum böyle olunca bazı ev sahipleri kontratları Haziran yerine Temmuz'da yenilemeye çalışıyor.
Bazı ev sahipleri kontratları erteliyor. Konut kiralarına geçen hafta %25 üst sınır getirildi. 10 Haziran'da yürürlüğe giren düzenleme 1 Temmuz 2023'te sona erecek. Yani kontratı Haziran'ın 10'u ila 30'u arasında yenilenecek olanlar bu düzenlemeye iki kez tabi olmuş olacak. Bu nedenle evini kiraya verecek bazı ev sahipleri kontrat başlangıcını Temmuz ayı olarak belirlemeye çalışıyor. Bazı ev sahipleri ise zam tarihini Haziran yerine Temmuz ayına çekmek istiyor.
Zaman zaman böyle taleplerle karşılaşıyoruz. Avukatlara danışıp da bunun Temmuz'un başına kadar geçerli olduğu varsayıldığı için Temmuz'un birinden sonra kontrat yapmalarını avukatların önerdiğini söylüyorlar. Ama tabii bu kesin bir çözüm olduğunu ben düşünmüyorum. Belki bu uzayacaktır da, onu da bilemiyoruz. Ama tabii bunların hepsinin palyatif çözümler olduğunu düşünüyorum. Ama böyle bir taleple karşılaşıyoruz.
Sektör yetkilileri kiralara üst sınır sonrası kiralık konut ilan sayısının azaldığını söylüyor. Nedeni ise birçok ev sahibinin gelecekte alacağı kiranın düşük kalacağını düşünmesi.
Şimdi ilginç bir şeyle karşılaşmaya başladık. Satış taleplerini arttırmaya başladı bu durum. Yani ben artık bu evden bir yatırım geliri, ek gelir elde edemeyeceksem niye tutayım diye. Bu zaten bu ay açıklanan rakamlara da yansıdı.
Öte yandan sektör temsilcilerine göre bazı ev sahipleri konutunu kiraya vermeden önce hava parası gibi enflasyon farkı parası istemeye başladı. Buna göre kiraya %25 zam sınırı olduğu için bir sonraki yılın zam farkı yerine peşinat isteniyor. Ayrıca kiracıya çıkış taahhütnamesi imzalatılmaya çalışılıyor.
Bir diğer manşet.